Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Ve ba'd. Küçük şey yoktur. Hassan bin Ebi Sinan rahimehullah 60 sene boyunca yatmamış, yani uzanarak uyumamış, yağlı yemek yememiş ve soğuk su içmemişti. Öldükten sonra rüyada görüldü ve kendisine şöyle soruldu. Allah-u Teala sana nasıl davrandı? Allah-u Teala bana çok iyi davrandı. Ancak ben dünyada iken birisinden ödünç iğne almıştım ama sahibine geri verememiştim. Bundan dolayı cennete girmekten mahpusum. Hisse. Ödünç aldığı iğneyi sahibine geri vermeyen kimsenin durumu budur. Acaba başkasının hakkını bile bile gasp eden, aldığını geri vermeyen, sattığı malı eksik tartıp veren, kiraladığı evi neredeyse kullanılamaz hale getirip bırakan kimselerin durumu ne olacaktır? İnsan bir defter edinmeli. Alacak vereceklerini o deftere yazmalıdır. Bu müstahaptır. Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayet-i kerimesi olan Bakara suresinin 282. ayetinde bu mesele anlatılmaktadır. Kişi aynı şekilde aldığı emanetleri de oraya yazmalıdır. Bu kendisine bir şey olmuş olsa bile varislerine borçlarını ödeme ve aldığı emanetleri sahiplerine geri verme imkanı sağlayacaktır.